Eski yol arkadaşlarınızı konuşmak istiyorum. Onları eleştiriyor musunuz? Eleştiriyorsanız hangi nedenlerle eleştiriyorsunuz?
Bildiğiniz gibi iki bin ikide A K P'den milletvekili seçildim. beş yıl boyunca da bir e, siyasal yolculuğum oldu. Konuşmamızın başında da ifade ettim. Bu siyasal yolculuğum boyunca daima sizin objektiflerinizin göz önündeydim. Yaptığım her çalışma, attığım her adım sizin tarafınızdan izlendi. Hiç kimse diyemez ki Turhan Çömez paralı pullu işlerle uğraşmıştır, akçeli işlerle uğraşmıştır, rant peşinden koşmuştur. Eleştirilere saygı duyarım. Yaptığım siyasi açıklamalarla ilgili değerlendirmelere, analizlere, kritiklere, tartışmalara saygı duyarım. Ama bugüne kadar hiç kimse benim siyaset dışında bir ekonomik ilişki içerisine girdiğimi, bir rant işi içerisinde olduğumu söylemedi, söyleyemedi. Bu benim için bir onurdur. Beş yıl boyunca ben inandığım gibi siyaset yaptım. Hem ülke siyaseti açısından doğruların peşinden koştum, hem de bölgemin, başta Bandırma olmak üzere bütün Balıkesir bölgesinin getirilecek hizmetleri noktasında büyük bir çaba ve gayret içerisinde oldum. Siyaseti kendi üslubuma göre yaptım. Asla bir dönem daha seçilebilmek için siyaset yapmadım. Asla ve asla e, liderin elinde e, oyuncak olan bir siyasetçi olmadım. İlkeli, karakterli, duruşu olan bir siyasetçi oldum. Doğru olanların peşinden koştum, yanlış olanlara da şiddetle tavır koydum. O dönemlerde arşivleri açtığımızda hepimiz göreceğiz ki ben e, haykırdım, bizler kurşun asker değiliz, bizim, bizim bir irademiz var, e, milletin temsilcileriyiz ve millet adına buradayız. O bakımdan milletin hakkını, hukukunu korumak için doğruları konuşmak durumundayız diye e, defalarca söyledim. O yıllarda da yine hepiniz hatırlayacaksınız, benim en fazla eleştirdiğim şeylerin başında yolsuzluklar geliyordu. Ve e, hem parti kapalı grup toplantılarında yaptığım konuşmalarda, hem basına verdiğim e, demeçlerde ve açıklamalarda, hem de bireysel olarak ilgililere yazmış olduğum mektuplarda A K P'nin bazı mensuplarının yolsuzluk batağına battıklarını, bunun hem parti için hem ülke için çok büyük bir tehdit ve tehlike olduğunu, büyük bir yanlışlık olduğunu defalarca söyledim. Bunun da açıkçası bedelini de ödedim geçen yıllar içerisinde. Özet olarak söylemek gerekirse A K P'nin uygulamalarıyla ilgili benim en fazla eleştirdiğim konuların başına yolsuzluklar geliyor. İkincisi, A K P özgürlükleri savunmak için geldiğini söyledi. Demokrasiyi savunmak için geldiğini söyledi. iki bin iki, yani bizim seçildiğimiz seçimlerin seçim beyannamesine baktığınızda aslında bugün Altılı Masa'nın yapmış olduğu toplantıdaki, ilk toplantıdaki e, vermiş olduğu deklarasyonla hemen hemen aynı şeylere tanık olursunuz. Ne diyordu o zaman A K P? Biz şeffaf bir yönetim sergileyeceğiz. Yerel yönetimleri güçlendireceğiz. Hukukun bağımsız ve özgür olmasını tesis edeceğiz. Yargı bağımsızlığını kurumsallaştıracağız.
Demokrasinin tüm kurum ve kurallarını işler hale getireceğiz. Ve Sayın Erdoğan ilk yola çıktığı zaman bizde e, bir e, lider yoktur. Lider ortak aklın temsilcisidir ve eşitler arasında birincidir diyerek yola çıkmıştı. Ancak gelinen noktada gördük ki eşitler arasında birinci falan yok, ortak aklın temsilcisi falan yok ve son dönemde yirminci yılın sonunda tek adamın bütün kurumlara ve sisteme hakim olduğu bir rejim ve bir düzen ortaya çıktı. A K P'nin vizyonu Batı'ydı. A K P'nin ilk yola çıktığında e, verdiği sözlerden bir tanesi Avrupa Birliği'ydi. Öte yandan e, toplumdaki bütün seslere, bütün görüşlere, bütün düşüncelere e, destek olacağı, katkı sağlayacağı ve bunları dinleyeceği yönünde bir vizyonu vardı, bir vaadi vardı. Bugün artık insanlar konuşamaz hale geldiler. E, tek renk, e, tek düşünce yapısı arasına bir koridora sıkıştırılmak zorunda kaldılar. Ve Türkiye geçen zaman içerisinde bir e, korku imparatorluğuna dönüştü. Ne yazık ki A K P'nin pudra şekeri içen çocukları lüks arabalarda şatafatlı bir hayat sürerken bir başka partinin bir genci bir tweet attığı için bugün cezaevine girmiştir. Bu aslında Türkiye'nin özetidir. Bu Türkiye'nin içinde bulunduğu durumun bir yansımasıdır ve bir fotoğrafıdır. A K P özgürlükler vaat ederek geldi, toplumun özgürlüklerini büyük ölçüde kısıtladı. A K P demokrasi kültürünü kurumsallaştıracağım diye geldi. Bugün tek adam rejimiyle demokrasiden ve demokrasinin, olgun demokrasinin kurum ve kurallarından bahsedemez hale geldik. A K P üç Y ile mücadele edeceğim dedi. Yolsuzluklarla, yoksullukla ve yasaklarla mücadele edeceğim dedi. Türkiye ne yazık ki yolsuzluk batağına batmış durumda. Yasakların önü arkası kesilmiyor ve e, yoksulluk noktasında da siz bölgede yaşananları görüyorsunuz. Ekmek kuyruklarını görüyorsunuz, ucuz e, akaryakıt kuyruklarını görüyorsunuz veya ucuz ayçiçek yağı alabilmek için insanların e, ne kadar e, sıkıntı çektiğini görüyorsunuz. Özellikle akşam saat beşten sonra çarşıya pazara gittiğinizde pazar yerlerinde insanların bir parça daha ucuz meyve sebze alabilmek için çaba harcadığını görüyorsunuz. İnsanların et tüketimi düşmüş, süt tüketimi düşmüş, protein alımı azalmış. Annelerin akşamları çocuklarını yatağa aç götürmek zorunda kalan bir Türkiye tablosuyla karşı karşıyayız.